Yeşilyurt ilçesi doğal güzelliklerin yanı sıra tarihi konaklarıyla da bilinen bir yer. Yaşanılan deprem felaketinde çok sayıda konak hasar aldı.
Öncelikle tabii çok büyük bir yıkım yaşadık. Çok büyük bir afetle karşı karşıya kaldık ve şehir merkezinde normal vatandaşın ikamet ettiği konutlar, çalıştığı dükkanlar yıkıldığı gibi bizim tescilli binalarımız, müzelerimiz, lezzet caddemiz, gastronomi alanlarımız da bu yıkımdan, afetten çok ciddi bir şekilde etkilendi. O cıvıl cıvıl harekette olan insanların gelip böyle şehrin kültürünü, tarihini, geçmişini öğrendiği sokaklarımız maalesef şimdi artık böyle harabeye döndü. Tabii zor süreç, zor günler ama yine inşallah böyle Kültür Bakanlığımız tescilli binalarımızla ilgili çalışma başlattı. Çevre ve Şehircilik Bakanlığımız genel planlamayla ilgili çalışmaları başlattı. Eskisinden daha iyi olacak şekilde tekrardan ayağa kaldıracağız, tekrardan yapacağız, tekrardan düzenleyeceğiz. O özellikle Lezzet Caddemizde birçok müzemiz vardı, butik otelimiz vardı, Yeşilyurt mutfağımız vardı. İnşallah tekrardan o güzel günlere, o eski o bölgenin hareketliliğine uygun bir şekilde el birliğiyle yeniden dizayn ederiz diyorum.
Burası tarihi bir bölgemiz. Şu karşıda gördüğümüz cami 320'lik cami. Burası iç turizm hızlı olan bir yer. Bölgesel olarak da Malatya merkeze yakın olduğu için rakım da yüksek. Yazın çok serin oluyor. Malatya ile merkez arasında 10-12 derece oynuyor. Dolayısıyla insanlar burada nefes alıyor. Cazibe merkezi bir yer burası.
Yerli ve yabancı turistin uğrak mekanı sık sık, yani yaz olsun, kış olsun sürekli gelirler. Yani genellikle yazın daha çok geliyorlar.